Merhaba büyük anne. Merhaba büyük anne. Hoş geldin.
Selam canlarım.
Merhaba, merhaba büyük anne. Merhaba büyük anne. Merhaba, Görüşürüz. Merhaba büyük anne.
Ne oldu? Bu halinle niçin yola çıktın?
Yakında çocuklarımızın ölümüne tanık olmak zorunda kalabiliriz. Şu anda gözlerimizin önünde gülüp oynayan bu çocuklar başları kesilmiş tavuklar gibi çırpınacaklar. Çırpınacaklar.
Ne yapayım? Suç bende mi?
Buğdayımız tükeniyor. Buğday bulamazsak kendimizi felaketlere hazırlamalıyız.
Selam baba.
Allah'ın peygamberine selam olsun.
Allah'ın selamı peygamberinin üzerine olsun.
Selamun aleyküm.
Hoş geldiniz.
Selam baba.
Hoş geldiniz.
Selam baba.
Niçin çalışmıyorsunuz? Kıtlığın çocuklarınızı teker teker toprağın altına gömmesini mi bekliyorsunuz?
Sadece Mısır'da buğday bulunuyor. Onu da bize vermiyorlar baba.
Yani Mısır Azizi Bünyamin olmadan bize buğday vermeyecektir.
Ve ben Bünyamin'le torunlarım arasında bir seçim yapmak zorundayım, öyle mi?
Bünyamin'i herhangi bir tehlike beklemiyor baba. Emin olun.
Yusuf için de aynı şeyi söylemiştim.
Bünyamin'i koruyacağımıza dair size söz veriyoruz baba.
Yusuf'u koruduğunuz gibi mi?
Eğer Bünyamin bizimle gelmezse buğday almayacağımız gibi Mısır'da başımıza bir iş de açılabilir baba.
Kıtlık olmasaydı Bünyamin'i götürmek için nasıl bir bahane uyduracaktınız? Hayır, ben size güvenmiyorum ve onu sizinle göndermiyorum. Ancak
Her şartınızı kabul ediyoruz. Ancak ne?
bana ilahi bir güvence verirseniz olur. Allah'ın huzurunda onu bana geri getireceğinize dair yemin etmelisiniz.
Yemin ederiz baba. Söz veriyoruz.
Söz veriyoruz.
Yemin ederiz.
Söz veriyoruz baba, yemin ederiz.
Bedduamın İştar Tapınağına ve çalışanlarına neler yaptığını hatırlayın. Böyle olmaz. Gelin, gelin oturun ve Allah'ın huzurunda ellerinizi yukarı kaldırarak yemin edin. Hepiniz yemin edin.
Gelin. Gelin oturun.
Allah'ın huzurunda yemin ediyoruz ki Bünyamin'i koruyacak ve onu sağ salim babamıza geri getireceğiz.
Gerekirse canımızı vereceğiz ancak Bünyamin'e bir zarar gelmesine razı olmayacağız.
Hepimiz senin ve peygamberinin huzurunda söz veriyoruz.
Hepimiz, Hepimiz senin ve peygamberinin huzurunda söz veriyoruz.
Ölünceye kadar bu yeminimize sadık kalacağız.
Ölünceye kadar bu yeminimize sadık kalacağız.
Allah'ın rahmetinden mahrum,
Allah'ın rahmetinden mahrum
ve ilahi azaba tutulalım.
Ve, ve ilahi azaba tutulalım.
Eğer yeminimize bağlı kalmazsak.
Eğer, Eğer yeminimize bağlı kalmazsak.
Ben bu kez oğlumu Allah'a emanet ediyorum. Size değil. Bünyamin'i ondan diliyorum. Daha önce Yusuf'u Levi'ye teslim etmiştim ve hala tam olarak ne olduğunu bilmediğim o olay oldu. Umarım bu kez ona bir zarar gelmez. Aksi takdirde babanızı hayatta göremeyeceksiniz.
Haklısınız baba. Hiç kimse sözünde durmayan bir topluluğa asla güven duymaz. Siz haklısınız.
Gidin ve yolculuk için hazırlık yapın.
Mısır'dan getirdiğiniz paraları güvenli bir yere sakladınız mı?
Evet ana, hiç merak etmeyin.
Mısır Aziz'inin sizi hırsız sanmasına zemin hazırlamayın.
İyi bir yere sakladığımı söyledim. Endişelenmeyin.
Merak etmeyin.
Önceki sefer kılık kıyafetimiz hiç mi hiç uygun değildi.
Mısır Aziz'ine misafir olacağımızı nereden bilebilirdik ki?
Bu sefer de sizi ağırlayacağını nereden biliyorsunuz?
Mısır'a varmadan bunu bilemeyiz.
Bu sefer Mısır Aziz'i bizi gördüğüne sevinecek. <laughs>
Baksana ne güzel elbiseler giymişler değil mi?
Mısır Aziz'i kıtlık olduğunu biliyor. Eğer bir gümüşünüz varsa elbise değil, ekmek almalısınız.
Yolunuz açık olsun. Kendinize çok dikkat edin.
Allah'a ısmarladık. Gidiyoruz hadi.
Allah'a ısmarladık baba.
Allah'ın selamı üzerinize olsun.
Allah'a ısmarladık baba.
Allah'ın selamı üzerinize olsun.
Allah'a ısmarladık.
Allah'ın selamı üzerinize olsun.
Allah'a ısmarladık baba.
Allah'ın selamı üzerinize olsun.
Allah'a ısmarladık baba. Bizim için dua etmeyecek misiniz baba?
Allah yar ve yardımcınız olsun. Bilmiyorum niye sizin için endişeleniyorum.
Yine Bünyamin'i mi düşünüyorsunuz?
Hayır. Bu kez hepiniz için endişeleniyorum. Mısır Azizi'nin bir şeyler tasarladığını düşünüyorum.
Baba, onun kötü şeyler planladığını mı düşünüyorsun?
Eğer böyleyse neden oğullarımızı buradan gönderiyorsun?
Nasıl bir niyeti olduğunu bilmiyorum. Ama ihtiyatlı olmakta yarar var.
Ne ihtiyatı baba? Mısır Azizi ne isterse yapabilir. Kimse karışamaz. Bizim elimizden de bir şey gelmez.
Mısır Azizi ile görüşmeseniz olmaz mı acaba?
Bu mümkün değil baba. Biz on kardeşi çok iyi tanıyor.
Bilhassa taç kapıdaki muhafızlar.
Siz Teps'in birkaç giriş kapısı olduğunu söylemiştiniz. Başka bir taç kapıdan girin.
Kötü bir niyeti olsa mutlaka kapılara on kardeşin adını verir.
Siz on bir kardeş birlikte olmazsanız nasıl olur? O muhafızlardan on kardeşi gördüklerinde kendisini haberdar etmelerini isteyecektir.
Ben de hepimizi bir arada görmezlerse tanıyacaklarını sanmıyorum.
Siz de beraber gitmeyin. Kapılardan ikişer ikişer girin. Buğdayınızı alın ve sessiz sedasız dönün. Bu şekilde kötü bir niyeti varsa da etkisiz hale gelir.
Bence bu çok akıllıca. Biz de mutlaka böyle yapacağız.
Ama ya bizi tanırlarsa ne olacak?
O durumda kendinizi Allah'a emanet edin ve iradesine teslim olun. Umarım sağ salim dönersiniz.
Çok dikkatli olun. Bünyamin'i koruyun. Artık acıya tahammülümüz kalmadı. İhtiyatlı olun çocuklarım.
Endişelenmeyin anne. Yusuf'un macerası bir daha tekrar etmeyecektir.
Allah'a ısmarladık baba.
Allah'a ısmarladık baba.
Allah'a ısmarladık anne.
Allah'a ısmarladık anne.
Endişelenmeyin baba. Allah'ın iradesiyle bir şey olmayacak.
Kendini koru yavrum. Yusuf'tan sonra senden ayrı düşmek benim için çok zor.
Beni Allah'a emanet ettiniz. Şu halde endişelenmeye gerek yok.
Kendine dikkat et oğlum.
Edeceğim, merak etmeyin.
Bana anne de Bünyamin. Sen benim için çocuklarımdan daha değerlisin.
Baş üstüne anne. Ben sizi her zaman annem yerine koydum. Gözlerimi dünyaya açtığımda sizden başka bir annem yoktu. Sizi Levi ve Yehuda'dan daha çok sevdiğime emin olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Umarım çabuk dönersiniz.
Kolay gelsin nöbetçi.
Teşekkür ederim efendim.
O Kenanlı on kardeşi hatırlıyor musun?
Evet efendim. Onları daha önce huzurunuza kabul etmiştiniz.
Onları görür görmez yanıma getir. Mısır Azizi'nin sizinle önemli bir işi varmıştı.
Emredersiniz. Daha önce Malik Hazretleri bu emrinizi bana bildirdi.
Emrinizi bütün kapılara daha önceden bildirdim. Gelir gelmez onları huzurunuza getireceğim.
Gidebiliriz.
Mısır Azizi'nin Kenanlılara ve özellikle de o on kardeşe ilgisi tuhaf. Öyle değil mi?
Evet, daha tuhafı onları kendi sarayında misafir etmesidir.
Diğer ülkeden gelen insanlara böyle bir ilgi göstermedi. Önemli bir konu olmalı.
Baba, Yusuf'un acı tecrübesine rağmen niçin Bünyamin'i kardeşlerimle gönderdin?
Başka bir çarem yoktu kızım. Kardeşleri Bünyamin olmadan Mısır'a gitmiyorlardı.
Yani Bünyamin için hiç mi endişelenmiyorsunuz?
Nedeni var. Kıtlık Kenan halkını tehdit ediyor. Görmezden gelemem bunu. Daha önce Yusuf'u kardeşlerinden Levi'ye teslim etmiştim. Ama ama şimdi Bünyamin'i Allah'a emanet ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.